Kemoterapi gördüğü esnasında vücudunda mantar üreyen Billur Kalkavan, bu sabaha karşı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Oyuncunun ölümü başta ailesi olmak üzere sanat dünyasını da yasa boğdu. Akciğer kanserine yakalanan elli dokuz yaşındaki oyuncu Billur Kalkavan, bir süredir gözlerden uzak şekilde tedavi görüyordu. Kemoterapi gördüğü sırada vücudunda mantar üreyen ve bağışıklık sistemi zayıflayan Kalkavan, iki gün önce yoğun bakıma alındı. altı aydır sağlık sorunlarıyla mücadele eden oyuncu, bu sabaha karşı yaşamını yitirdi. Usta oyuncunun ölümünün ardından ünlü isimlerden de peş peşe taziye paylaşımları geldi. Hayat arkadaşının ölümünün ardından Habertürk'e konuşan Bahadırlı, kanser tedavisi iyi gidiyordu. Ne var ki kemoterapi sırasında vücudunda bir mantar türemiş. O mantar da enfeksiyona neden olmuş. Buna bağlı olarak bağışıklık sistemi iyice zayıfladı. Son iki hafta ne yemek yiyebildi ne de uyuyabildi. İki gün önce yoğun bakıma alındı ama kalbi daha fazla dayanamadı. Sabah üç kırk beşte kalbi durdu, ifadelerini kullandı. Sevilen oyuncu, pazartesi günü son yolculuğuna uğurlanacak. Kanser tedavisi görmeye başladıktan sonra zorlu süreci gözlerden uzak bir şekilde geçiren Kalkavan, sosyal medya hesabından sağlık durumuyla ilgili sık sık paylaşım yapıyordu. Son olarak Eylül ayında kemoterapi aldıktan sonra hasta yatağından paylaşım yapan Kalkavan, çok iyiyim, her gün daha iyiye gidiyorum. Sonuçlar da güzel çıkıyor. Merak edecek hiçbir şey yok, iyileşiyorum. Kafamdan saç bile çıkıyor da ben kendim kazıtıyorum daha güzel olmadığı için henüz. Yani atlatıyorum ben bu meseleyi, demişti. İşte ünlü isimlerin Billur Kalkavan paylaşımları. U yumuşak G U R K A N R S, canım arkadaşım nurlarda uyu. Çok üzgünüm Billur'um çok. Konuşmuştuk, bak ben atlattım sen de atlatacaksın demiştim ama olmadı ya arkadaşım olmadı. Metin Arolat, insanın içini yakan acı haberlerin üst üste geldiği berbat gün. Bartın'da kaybettiğimiz madencilerimize ve Billur'a Allah'tan rahmet, yaralı tüm kardeşlerimize sağlık, yakınlarını kaybeden herkese sabır diliyorum. Berna Laçin, ah Billur'um ah. Dobra, dürüst, mert, ahlaklı, cesur, sevgi dolu, ne güzel bir ruhsun sen. Devrim daim olsun arkadaşım. Gonca Vuslateri, Billur'um, ah güzelim. Son ana kadar ne güzel durdun, ne güzel aktın. Kıymetli bir zamanımdı o günler ve sen herkese yetiştiğin gibi o zaman da benim yanımdaydın. Güçlü cümlelerini, ablalığını, güzelliğini, o müthiş hayvanseverliğini asla unutmayacağım. Canım benim, ışık kadın. Gökyüzü senindir artık meleğim. Daima kalbimizdesin. Tuğba Özay, bu fotoğraftaki gibi fululaşıyor her şey. Sevgili Billur Kalkavan'ı, birimizi kaybettik. Hayat dolu bir insandı. on sene önce bugünlerde Kenya'daydık. Bu fotoğraf da o günlerden anı kaldı. Hoşça kal bilim. Dünya sen gibi sevgi dolu bir insanı kaybetti. Anıların ışık olsun, mekanın cennet olsun.
Melek Baykal, nurlarda uyu güzel kadın. Seni hiç unutmayacağız. Ayşegül Aldinç, bir ihtimaldi iyileşmen. Sen her ne kadar bu melun hastalık karşısında dik dursan da gönderilerinden belliydi gittikçe irtifa kaybediyor oluşun. Ama ümit işte. Biz seni sevenler hep umduk. Söylediğin ve inandığın gibi yenebileceğine biz de çok inandık. Senin gibi çok yönlü olup, kendini hep geliştiren çalışkan bir ruhun günbegün sağlıkça azalıyor olması çok acıydı. Tutunmaya çalıştın ama kayıp gittin kendi ellerinden. Neydi hayatının teessürü bilinmez. Çok üzgünüm çok. Güzeller güzeli, dik duruşlu, iradeli, sözünü sakınmayan canım kadın, gittiğin yerde mutlu ol. Ruhun sevinçle dolsun. Mekanın cennet, Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Ailene, hayat arkadaşın canın Buğra Bahadırlı'ya sabırlar diliyorum. Bugün çok kayıplı, kara bir gün. Bartın'da göçük altında kalarak hayatını kaybeden canların da ruhları şifa bulsun. Yaralı kardeşlerimiz tez iyileşsin. Geride kalanlara Allah sabır ihsan eylesin. Ve tüm kalplerimizle yakardığımız gibi, bu son olsun. Ayşe Özyılmazel, kendi gibi olmayı seçmiş, cesur, farklı, dobra, hayvansever, kural dışı, kalp sesine dikkat kesilmiş güzel ruh, hoşça kal. Yıldız Tilbe, Billur Kalkavan Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Sabaha karşı kanser tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Billur Kalkavan'ın on üç yıldır birlikte olduğu erkek arkadaşı Buğra Bahadırlı, oyuncunun kesin ölüm nedenini açıkladı. Kalkavan'ın vücudunu saran mantardan dolayı vefat ettiğini söyleyen Bahadırlı, kemoterapi esnasında vücutta türeyen mantar enfeksiyona neden oldu. İki gündür yoğun bakımdaydı, kalbi dayanmadı, dedi. altı aydır akciğer kanseriyle mücadele eden usta oyuncu Billur Kalkavan, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ölümüyle sevenlerini yasa boğan Kalkavan'ın on üç yıldır aşk yaşadığı Buğra Bahadırlı ile oyuncunun ölüm nedenini anlattı. elli dokuz yaşında hayata gözlerini yuman Kalkavan'ın cenaze töreniyle ilgili de bilgi veren Bahadırlı, cenaze töreni henüz belli değil. Nereye defnedeceğimizi kardeşiyle karar vereceğiz. Büyük bir olasılıkla pazartesi günü defnederiz, dedi. Geçtiğimiz haftalarda bir canlı yayına katılan Buğra Bahadırlı, Billur Kalkavan'ın sağlık durumuyla ilgili şunları söylemişti, Billur'un inşallah tedavisi iyi gidecek. İki kemoterapisi daha kaldı. Daha sonra doktor tekrar kontrol edecek. Gelişimi çok iyi. Tetkiklerden iyi sonuçlar geldiği için daha radyolojiye girmeden olumlu bir sonuç bekliyorlar doktorlar. Dram senaryosu oluşturmak isterseniz üzüleceğiniz çok şey var ama biz sürekli tablonun pozitif taraflarına odaklanıyoruz. Bu sürecin içerisinden zihnen de sağlıklı bir şekilde geçmeye çalışıyoruz.